La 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 la. Hadi bakalım başlıyoruz. 1, 2, 3.
3. Arkadaşlar herkese merhaba, ben Kıvanç.
Ben Burak.
İşte beklediğiniz video geldi. Yorumları ne kadar dikkate aldığımızı buradan anlayabilirsiniz. Çünkü böyle bir videoyu yapmamızı siz bizden istediniz. Bu videoda sizlere yapabileceğiniz, okulda arkadaşlarınızla sergileyebileceğiniz tam 3 tane illüzyon numarasını öğretiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vatana millete. Yok artık. Burak, şimdi senin beynini okuyacağım.
Evet. Kötü düşüncelerim var senin hakkında.
This is magic. Eğer elimi açarsam eğer bu kalem ne olur?
Düşer.
Evet, düşer. Sıksam elimi, bıraksam.
Düşer. Evet.
Denemek ister misin?
Hayır.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bak şimdi. Ve şu an düşmüyor. Tut. Düşmüyor değil mi?
Arkadaşlar bu oyunları mutlaka okuldaki öğretmenlerinize yapın. Özellikle oyunlardan bir tanesi bence tamamen matematik öğretmenine yapılmalı abi.
%100.
Biz bu oyunları hep lisede kullandık Kıvanç'la beraber. Gerçi o da kullanmış, benim de kullandığım oyun var. Hatta yapacağım ilk oyun sürekli kullandığım oyundu. Ve bu oyunların en büyük özelliği ne biliyor musunuz? Okula götürdüğünüz malzemelerle bu oyunu hazırlayabilirsiniz. Hatta bir tane tahminle alakalı bir oyun ya. Bence oyunlar çok güzel ya. Oyunlar iyi. Bu arada kanala abone olmadıysanız hemen şuracıktan bir yercikten hemen abone olun arkadaşlar. O zaman öğretiyoruz kısmımızla okulda 3 sihirbazlık oyunu başlasın. Evet, ilk oyunumuzla başlıyoruz. Şimdi Kıvanç'cığım.
Söyle kardeşim.
Abicim, şimdi ben bu oyunu, sen biliyor muydun bu oyunu bilmiyorum, biraz bahsettim ama.
Bir üç aşağı beş yukarı tabii ki biliyoruz.
Tamam,
Biz de boş değiliz bu konulara.
şimdi öncelikle benim burada bir tahminim var. Bu tahminim sende kalsın. Tamam mı? Bakmıyorsun, açmıyorsun da.
Tamam.
Aynen orada duruyor. Ve burada da ince uzun bir kağıt var gördüğün gibi. Ve bu kağıdın arkalarında bazı semboller var. Tamam mı?
Tamam.
Ve burada da bak nokta nokta işaretler var. Bu nokta nokta işaretler niye var? Çünkü burası bizim keseceğimiz yerler.
Okey.
Şimdi bunun arkasında 5 tane sembol var. Sen buradaki işaretlerden sadece bir tanesini seçeceksin. 1, 2, 3, 4, 5.
2.
2 mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Sonra değiştirmek ister misin? Değiştirebilirsin.
Değiştiriyorum.
<laughs> Evet, ne yapıyorsun?
<laughs>
Hangisi? Harbiden değiştiriyor musun ha?
Şu an uyu seyirciyi oynuyorum ve 4 diyorum.
4 mü?
Evet.
Değiştirmek, uyuz seyirci 3. kere değiştiriyor genelde.
O zaman bir daha değiştiriyorum.
Değiştirmek istiyorsun. Tamam neyse. 2, 4 hangisi abi?
<laughs> Tamam. 4, 4.
4 mü? Tamam 1, 2, 3, 4.
Evet, 4.
Bunu seçiyorsun yani değil mi? Tamam bak. Tam olarak şu senin seçtiğin yerden, tamam mı? Kesiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Vatana millete. Makas kesme yapma.
Tam olarak buradan kestim. Tamam. Düştü. Ve aynı şekilde burası. Tamam. Açtığım zaman birleştiriyorum. Tam olarak kareden kesmişiz değil mi?
Eyvallah, aynen.
Yani sen kareyi seçmişsin. Hepsini seçebilirdin ama tam olarak sen kareyi seçmişsin ve kareden kesmişiz. Bak burada diğer semboller de var, görebiliyorsun. Ve benim sadece tek bir tane tahminim vardı. Lütfen o tahmini açar mısın?
Yok artık.
Kare!
Ama nasıl yaptım lan? Hadi söyle.
İnanamıyorum.
Kare.
Şu an şoktayım.
<laughs> Tamam. Ama güzel değil mi?
Çok iyi oyun.
Çok kral. Evet, şimdi malzemeler de geldi. Şimdi size oyunun nasıl yapıldığını anlatacağız. Bu arada arkadaşlar biz size oyunların aslında sırrını açıklamıyoruz. Biz size, evet tabii sırrı öğreniyorsunuz ama biz size bunu nasıl yapacağınızı öğretiyoruz. Bunun püf noktalarını öğretiyoruz. Yani aslında size illüzyon sanatıyla tanıştırıyoruz. Haksız mıyım?
Kesinlikle. Yani bu oyunların sırrını öğrenmek size hiçbir şey katmayacaktır. Ama bunu yapabiliyor olmak size çok şey katacaktır. Bizim de amacımız sizlere bu oyunları öğreterek sizin de bunları yapabiliyor olmanızı sağlayabilmek.
Evet, onun için en temel, en basic oyunlarla level 1 ile diyelim yani tabirse.
Aynen.
Onunla beraber başlıyoruz. Zaten siz eğer illüzyonu profesyonel olarak devam ettirmek istiyorsanız hayatınızda zaten bir şekilde bir yolunu bulacaksınızdır ve çok daha ileriye gideceksinizdir diye düşünüyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı? Hemen oyunu anlatmadan <laughs> söyleyeyim dedim ama bunları.
Şöyle bizim videoları da takip ederseniz arkadaşlar gitgide böyle bu işleri daha profesyonel seviyede yapabilecek kıvama da geleceğinizi ümit ediyoruz. Çünkü gitgide zorlaşacak videolarda.
Evet yani.
Biraz çalışma ve emek gerekiyor ama bence çok rahat bir şekilde üstesinden gelebileceksiniz diye inanıyorum.
Aynen. Yani aslında size balık vermiyoruz, biz size balık tutmayı öğretiyoruz. Öyle söyleyelim. Evet, şimdi hemen oyuna anlatmaya başlayalım. Şu şekilde aslında karşı taraf nereden keserse kessin her zaman kareyi kesmiş olacaktı. Neden kareyi kesmiş olacaktı? Çünkü aslında kağıt kesilmeden önce bu şekilde durmuyordu. Kağıt kesilmeden önce şu şekilde duruyordu. Ve arkadaki noktalar, arkadaki kesim noktaları aslında buradaki objelerin tam olarak üzerinde değildi. Yani hiçbir zaman buradaki noktaları kestiğinde aslında arkadaki bu obje diyorum pardon, semboller, bu sembolleri kesmiyorsun.
O zaman aslında biz bu kağıdı kestik. Hazırladığımızda olması gereken şablon bu.
Evet, aynen şablon bu. Peki bunu nasıl hazırladım? Hemen onu da söyleyeyim. Hemen hızlı hızlı hatta gideyim böyle. Burada denemek için getirdim. Şu şekilde en baştan alırsak nasıl oluyor? İlk başta tut bakalım.
Tutankamon.
Evet, ilk başta şimdi ben şey kağıt kullanıyorum burada. A4 kağıt ama bu şey değil, 80 gram değil, 250 gram kullanıyorum özellikle. Çünkü 80 grama bir şey yazdığın zaman arkasından gözüküyor.
Kesinlikle.
Gözükmemesi lazım. Aynen buradaki gibi. Yani şu noktaları gördüğün zaman arkadaki sembollerin gözükmemesi lazım.
İşte arkadaşlar videoyu sadece sırrını öğrenmek için izlediğiniz zaman bunların hepsini kaçırıyorsunuz ve insanlar çok etkilenmiyor. Biz size bu işin bütün ayrıntılarıyla ince nüanslarına kadar öğretiyoruz ki bunu doğru bir şekilde, düzgün bir şekilde yapabilmeniz için. O yüzden videonun her bir dakikası, saniyesi sizin için çok değerli.
Aynen şu an mesela 5 santimden buraları işaretledim kankacığım. Tamam mı? Şöyle eni, evet eni 5 santim olacak şekilde.
Burada bir marangoz edasıyla bakıyorum. Adam 5 saniye, 5 santimden hesaplayıp
Ah ah, biz ne oyunlar yaptık var ya. Ne hikayeler var arkadaşlar bizde. Abi şuradan kesiyorum, tamam mı?
değil mi?
Tut.
Tutayım da bari çorbada benim de tuzum olsun.
Aynen hızlı bir şekilde. Ya ben bunu lise yıllarımda yapıyordum abi.
Kafayı yiyorlar, kafayı yiyorlar yani. Böyle bir şey olamaz. Ve yani gerçekten çözebilecekleri bir oyun da olmuyor.
Abi çok etkili bir de. Yani hiçbir şekilde akıl sır ermiyor.
Şimdi bakın, bunu yaptınız, kestiniz şöyle bir parça. Daha sonra şimdi bu şekilde duruyor ya, buradan kesildi. Ama bu düştükten sonra buradan birleştirdiğinizde buranın aynı olabilmesi için, tam kesik olabilmesi için şöyle bir şey yapıyoruz. Şunu şöyle yuvarlak yaptık, tamam mı? Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra Kıvocum şuradan şöyle kesiyoruz ki iki tane parça fırlıyor. Şuradan şöyle kesiyoruz ki hani buradan bir yerden kestikten sonra birleştirdiğimizde şu iki yer tam otursun abi.
Tam otursun.
Şu iki yer.
Hemen onu bir daha gösterelim. Yani tam kıvırdığımızda arkadaşlar ikisi birbirinin üzerine binecek. Değil mi? İki karton birbirinin üzerine binecek şekilde olması gerekiyor.
Aynen, aynen. Aynen. Sonra yani ikisini birden kesmiş oluyorsun.
Sonra ikisini birden ortadan kesiyorsunuz.
Aynen.
Tam ortasından kesiyorsun.
Aha, sonra bir tane şey kullanıyorum. Şöyle bir koli bantı. Tamam. Tam olarak şöyle birleştiriyorum şurayı da. Bunu niye yapıyorum?
Bunu niye yapıyorsun?
Bunu da şundan dolayı yapıyorum. Şu an kareyi çizeceğim. Anladın mı?
Ha, çok iyi.
Yani kareyi çizeceğim ve şeyin hani birbirine şey olması lazım.
Tam denk gelsin diye değil mi?
Tam denk gelip oturması lazım. Aynen. Tabii şu an aynen biraz zorlandım.
Yardım istiyor musun? Ya tutayım.
Şöyle birleştirdim.
Tutayım.
Aynen. Tamam. Bir dakika. Evet. Şurayı da. Evet. Şu an devam ediyorum. Şu şekilde çizdim.
Süper.
Okey. Tamam.
Aslında bayağı işçilik varmış.
Tabii hemen bak hızlı bir şekilde yapmak için artı yaptık. Üçgen yaptık. Tabii sembolleri burada değiştirebiliriz. Yuvarlak yaptık. Bir de şu dalga işaretini yaptık. Bakın şu an hazırladım.
Hı hı.
Hazırlanış şekli bu. Aynen şu şekilde. Ve o kesilme noktalarını da bu sembollerin arasına atıyorum. Hemen nokta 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 nokta.
Yani o kağıdın arasındaki sembollerin tam ortasına arkadaşlar geçiyorsunuz.
Aynen. Bakıyorum bir dakika. Nokta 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 nokta. Nokta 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 nokta.
Yani kaç noktamız olacak o zaman Burak?
Evet.
1, 2, 3.
Toplam 5 noktamız var. Yani zaten şey diyoruz. 5 tane sembolüm var diyoruz. Tabii burayı kesinlikle göstermiyoruz öncesinde. Arkasında 5 tane kesilecek yer var diyoruz. İlk başta burayı gösteriyoruz.
Bir daha arkasını çevir. Tam buralara attı arkadaşlar bakın çizgileri. Tam şuralarda.
Aynen.
Arkasında denk gelen yerler tam ortaları şu an.
Aynen. Bunu eğer mesela ince bir kağıtla yapıyorsanız ya da sallıyorum mesela defterinizden bir sayfa koparttınız. Onunla yapıyorsanız kurşun kalemle yapın. Şimdi biz siz görün diye özellikle bu kalemi kullandık. Bastıra bastıra daha rahat gözüksün diye. Yani çünkü gözükmemesi lazım abi. O da bir sıkıntı yani. Bunu böyle yaptığında gözükebilir.
Kesinlikle.
Şimdi sıra geldi tabii tahmin oyununa. Daha önceden tahmininizi yazıyorsunuz bir yere.
Hı hı.
Bunu tabii farklı farklı sunabilirler yani. İşte zihin okuma gibi de yapabilirler.
Hı hı.
Birazdan şimdi sen kareden keseceksin, burada bir sürü şey var da diyebilir. Ama en güzeli bu. Bak bir tahminim var deyip onu önceden veriyorsun. Daha güzel oluyor. Şimdi aynen telefona da yazılabilir.
Telefonunuza da yazabilirsiniz tahmin olarak.
Şimdi ne yapıyoruz? Bunu gösterdik ve istediğim bir yerden kesmeni istiyorum dedin.
Diyorsun.
Hatta karşı taraftaki kişiye de kestirebilirsin. Mesela örneğin hangisini seçmek istiyorsun şu an bunlardan?
Mesela bu sefer o ortadakini kesmek istiyorum.
Orta, tamam. Ortayı kesiyorsun. Ben genelde şöyle yapıyorum. Şimdi kestin ya mesela.
Keseyim mi?
Kestin, evet kes ve kestin, bıraktım burayı, yere düştü. Bu açık da düşebilir, kapalı da düşebilir. Eğer açık düşerse zaten Karenin bir kısmı gözükmüş oluyor. Tamam mı? Aslında daha etkili olabiliyor bu karşı taraf için. Sonra elinizdekini hemen çeviriyorsunuz ve yerdekini alıp kareyle birleştiriyorsunuz. Ama tabii buradaki püf nokta şu, hiçbir şekilde bunu karşınızda kime yapıyorsanız oyuna, bu elinizdeki kağıtları ona vermeyin. Çünkü ona verirseniz bu arkadaki çizgilerin sembollere denk gelmediğini görebilir. Oldu ki ya da ters bir şekilde düşse de yine çevirip ikisini bir anda yine kapatıyorsun. Ama oldu ki yere düşürmek istemiyorsun. Tamam. Şu şekilde tam olarak buradan kesti. Kestikten sonra ikisini yan yana getir. İstediğin gibi sen istediğin bir yerden kestin dedikten sonra şu şekilde çevirip gösterebilirsin.
Yani bir daha diğerini göstersene bir kez.
Yani normalinde şudur ya, kestikten sonra yana getirdin, parmaklarını şu şekilde çevirdin. Bu kadar. Ama yani bakın şu püf nokta çok önemli. Arkadaki çizgilerin buradaki sembollere denk geldiğini görmemeleri lazım. Zaten fark etmiyorlar da bunu.
Denk gelmedi.
Evet, denk gelmediğini görmemeleri lazım. Zaten fark etmiyorlar da abi, öyle söyleyeyim.
Süper.
Belli olmuyor.
Mükemmel.
Hadi ikinci oyunumuza geçelim.
Burak, şimdi senin beynini okuyacağım.
Evet. Beynimi okuyacaksın.
Ne yapacağım?
Oku anasını satayım. Kötü düşüncelerim var senin hakkında çünkü.
Yok, onları okumayacağım. Okuyacağım tek şey, şimdi sen 1 ile 63 arasında bir sayı düşüneceksin.
1 ile 63 arasında bir sayı, tamam.
Bir sayı düşüneceksin. Tamam.
Düşündüm.
Düşün. Değiştirmek istiyorsan değiştir. Tamam, tut. Ha bakayım.
Tuttum.
Evet, o olsun. Şimdi bana gösterme. Kağıda yaz. Kameraya göster. Ben görmeyeyim.
Dön.
Döndüm. Bakmıyorum. Tamam mı?
Bekle. Adadan bunun gitmesini istiyorum. Bir iğrenç bir espri yaptım ya. Ay. Evet.
Tamam mı? Şimdi ben de buraya gelmeden 1'den 63'e karışık karışık sayıları buradaki kartonların üzerine yazdım.
Hı hı.
Birbirinden farklı.
Tamam.
Bazılarında muhtemelen senin sayın var, bazılarında yok.
Hı hı.
Şimdi sadece emin olmak istiyoruz. Bu gösterdiğim kartta var mı şu an senin sayın?
Var.
Var mı?
Var.
Tamam. Bunda var mı?
Yok.
Yok. Bunda var mı?
Yok.
Yok. Bunda var mı?
Var.
Bak bu arada sen bakarsan ben anlarım diye kafamı çeviriyorum. Bakmıyorum.
Tamam.
Burada var mı?
Yok.
Burada var mı?
Var.
Var. Şimdi konsantre ol bana. Düşüncelerini gönder. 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 Bir kafa tokuşturalım. 37.
Bildi. 37.
This is magic.
Oh my god. <laughs> Anlat.
<laughs> Nasıl?
Süper. 10 numara 5 yıldız. Direkt bu matematik öğretmenine yapılacak bir oyun bence.
Öyle değil mi? Çok güzel değil mi?
Çok iyi, çok kral.
Arkadaşlar sıra geldi nasıl yaptığımıza. Aslında çok basit bir matematiği var. Elimizde gördüğünüz gibi 6 tane karton var. Siz bunları defterinize yazarak da yapabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben bunları hazırladım. Defterinizdeki yapraklardan keserek yapabilirsiniz. Ya da defterinize komple bütün A4'ü kullanarak bütün hepsini yazarak da oradan göstererek de gidebilirsiniz defter üzerinde. Şimdi aynen kalem yazarak.
Yani kalemle yazarak.
Sıra geldi nasıl yaptığımıza. Tek püf noktası şu arkadaşlar. Karşı taraf sayı tuttuktan sonra sizin tek yapmanız gereken şey hangi kartona var diyorsa onun sol üstündeki sayıyı toplayarak gitmeniz. Şimdi hemen bir tane deneme yapalım Burak. Tut bir sayı 1 ile 60 arasında aklından.
22.
22 tuttun. Mesela burada var mı?
Yok.
Yok. O yüzden bu karta bakmıyorum arkadaşlar. Yere koyuyorum. Burada var mı?
Yok.
Yok. Buna da bakmama gerek yok.
Var.
Burada var mı? Var. Bunu da koyuyorum ve en üstteki sol üstteki sayıya bakıyorum. Yani ne? 16 var dediği için.
Hı hı.
Yere koyuyorum. Şu an ayrı koyacağım. Var mı burada Burak?
Var.
Var dedi tekrar. Yine köşedeki sayıya bakıyorum. Sol üst köşeye. 4 dedi. 16 4 daha 20. Devam ediyorum. Var mı Burak?
Var.
Var dedi. Bu da 2. O yüzden bunu da kenara koyuyorum. 22 oldu bile. Burada var mı?
Yok.
Ve bunu da tabii ki eledim. Yani 16, 4 ve 2. Sol üst köşeleri topladığımız zaman 22 sonucuna varıyoruz. Bunu bütün sayılar için tek tek deneyebilirsiniz. Her seferinde 1 ile 60 arasında karşı tarafın tuttuğu sayı çıkacaktır arkadaşlar. Bulan amca çok iyi yapmış, çok güzel bulmuş.
Aslında tam matematik öğretmenine yapmalık oyun abi.
Değil mi?
Gerçekten. 10 numara 5.
Ve bunu çok detaylı bir şekilde görmek ve sayıları siz de yapmak istiyorsanız ki yapmak istiyorsanız muhtemelen bunu alt taraftaki açıklamalarda bir link veriyoruz arkadaşlar. O linke tıklayarak bütün şablonu görebilirsiniz. Siz de uygulayabilirsiniz bunu. Arkadaşlar sıra geldi 3. ve son oyunumuza ama unutmayın bu oyun tam iki aşamalı bir oyun. İki versiyonu var. İkisini de göstereceğiz sizlere. Burak hemen gösteriyorum. Gördüğün gibi bir tane kalem var. Al kontrol et. Herhangi bir şey var mı? Yok. Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Bak şimdi. Bileğimi tuttuğum zaman, tamam mı? Elimi bileğimi tutuyorum ve kaleme konsantre oluyorum.
Tamam.
Şu an baktığın zaman eğer elimi açarsam eğer bu kalem ne olur?
Düşer.
Düşer mi?
Düşer.
Evet, düşer.
Tamam.
Yani şöyle de yapsam, sıksam elimi, bıraksam her türlü düşüyor.
Düşer.
Denemek ister misin?
Evet. Hayır.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bak şimdi tutuyorum ve konsantre oluyorum. Bütün beyin gücümü kaleme aktarıyorum ve şu an düşmüyor. Tut. Düşmüyor değil mi? Ve bütün konsantrasyonumu kalemden alıyorum ve düşüyor.
Nasıl?
İşte nasıl? Ben onu merak ediyorum. Yoksa şöyle mi?
<laughs>
<laughs> Bir kez daha yapalım mı?
Hayır.
Niye?
Anlat nasıl yaptın ya?
Anlatayım tamam. Ne kadar meraklısın ya.
Ha? Aa.
Tamam arkadaşlar <laughs> nasıl oluyor biliyor musunuz? Kızdı ya.
Hayır, hayır sen.
Öğrenmek isteyen sihirbaz ya. Arkadaşlar nasıl oluyor biliyor musunuz? Şöyle oluyor. Kalemi tutuyorsunuz, bileğinizle tutuyorsunuz ya. Sonuçta enerjinizi göndermeniz gerekiyor kaleme. Aslında bunların hepsi birbirine yardımcı olan etkenler. Haksız mıyım Burak?
Haksızsın. İşte haklısın.
<laughs> O yüzden şöyle yapıyoruz. Elimizi bu tarafa doğru çevirirken elimizi açtığımızda kalem düşmüyor. Nasıl düşmüyor? Şu sayede düşmüyor. Şöyle hemen gösteriyorum. Çünkü parmağımla tutuyorum. Çok basit değil mi? Peki şöyle yapsak ne olur? Kalemi alsak, yine avucumuzun içinde tutsak, elimizi bileğimizi yakalasak ve tekrar konsantre olsak, işaret parmağımızı koymazsak oraya ne olur? Kalem düşer.
Ama düşmedi.
Ama düşmedi. Neden düşmedi? Hatta elinizi bıraksanız da düşmedi.
Ha, çift taraflı bant.
Neden düşmedi? Çünkü hemen gösteriyorum.
Çünkü saatime takılı. Şöyle biraz şey gibi gösterdim ama.
Şu.
Aynen. Saatime takılı bir kalem daha vardı arkadaşlar. Bu saatli olur, bileklikli olur, herhangi bir şey kullanıyorsanız bileğinizde o şekilde kalemi koyarak düşmemesini sağlayabilirsiniz. Tabii bunu ne zaman yapıyorsunuz? İkinci aşamada. İlk aşamada diğerini yapıyorsunuz. İkinci aşamada çaktırmadan kalemi alıp, hemen anlatımına geçtim. Kalemi buraya sokup kimseye göstermeden aynen bu şekilde sokup bekliyorsunuz. Rahat pozisyonda. Herhangi bir şey var mı?
Hiç. Yok.
Daha sonra bu kalemi alıyorsunuz ve aynı şeyi devam ettiriyorsunuz. Bunu yaparken de buraya dönerken böyle göstereceğim. Kalemi buraya sokup avucunuzu kapatıyorsunuz. Aynen bu şekilde. Yani şöyle gözükecek. Daha sonra elinizle bileğinizi kavruyorsunuz ve işaret parmağınızı hiç buraya koymadan direkt bileğinizi tutarak elinizi açıyorsunuz. Sunumunu benim gibi yapabilirseniz çok daha etkili oluyor. İnsanlar şaşırıyor çünkü. Ve tabii ki buradan hiçbir şekilde düşmüyor. Hatta biraz daha abartarak elinizi komple bırakıp, yani böyle yaparsan tabii ki kalem düşer. Hiçbir şekilde olmaz dersiniz ama aslında kalem burada ki diğer kalemi tutuyor olur.
Bak ben şöyle oynuyorum genelde bunu mesela.
Çok daha etkili.
Bu oyun aslında biraz daha bilinen bir oyun. Tamam mı? Şu biraz daha bilinen bir oyun. Şey yapıyorum mesela, eğer bir ortamdaysam bu kalemi saklıyorum ve diyorum ki şimdi size bir oyun yapacağım ve hadi bunun sırrını çözmeye çalışın diyorum. Zaten ben bunu söylemesem de illa böyle izleyen 5 kişiden bir kişi böyle çıkık oluyor orada.
Ve tabii 5 parmak bir tanesini görüp görmeme riski de var.
He, parmağını orada yapıyor, tamam mı?
Ama çok güzel bir şey çünkü ikinci yapacağınız şeye size katkıda bulunmuş oluyor.
Aynen. Daha sonra bunun sırrını çözdükten sonra burayı gösteriyorum. Ha evet buradaydı falan dedikten sonra herkes gülüyor. Hadi bak sen de dene onlara derken bu sefer yok, gerek yok.
Vereyim saat.
İkincisini alıyorum ve aynen senin dediğin gibi bir sunumla işte. Bakın o ilk başta ben şey yapıyorum ama gerçekten parmağımı burada tutuyorum. Bakın şu an böyle yapıyorum diyorum. Yani ben şu an gidip parmağımı çeksem bu durmaz diyorum. Sonra elimi çekiyorum. Daha da
Bir de şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buraya koyacağınız kalem bu kadar kalın bir kalem olmazsa eğer ince bir kalem kullanırsanız aynen buradaki olduğu gibi. Şimdi Burak size gösterdi ya, bu şekilde de yapıyorum ve onlara parmağımı koyuyorum yine emin ol görmeleri için. Çünkü buradayken kapalıyken parmağını koyduğunda aslında kalem var. Elini çekip çıkardığı zaman aslında kalem düşmeyecek buradaki kalem. Ama şunu yapabilirsiniz. Buraya koyup niye düşmüyor? Çünkü burada kalem var dediğinizde şöyle çevirip bir kere gösterip zaten bütün kamufleyi yapıyorsun yine parmağınla.
aynen öyle.
Sonra tekrar çevirip sonra bırakabilirsiniz.
Vay be!
Nasıl? Bak çok ince nüanslar öğrettik arkadaşlar. Bunların hepsini göz önünde bulundurun. Yani direkt videoyu gördükten sonra tamam bunu ben yaparım dediğiniz zaman inanın, emin olun yapamayacaksınız. O yüzden devam ederek, çalışarak ve videoyu izleyerek devam etmeniz lazım.
Evet, her ayrıntısını dinleyin. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basıyorsunuz. Yorumlarınızı da yapıyorsunuz. Fakat bu oyunları yapmadan önce mutlaka çalışın, prova alın. Bir anda görür görmez herkese yapmayın. Mutlaka karşınızda şey insanlar olacaktır böyle sizi zorlayan. Bizim de başımıza çok
Çıkık.
Böyle kılçık insanlar olacaktır.
Çıkık. Aynen. Kılçık. Aynen.
Sizin motivasyonunuzu bozmasınlar. Özellikle ayna karşısında çalışırsanız çok büyük açı etkisini görürsünüz. Aynaya baktıkça çünkü hangi açılardan nelerin göründüğünü çok daha rahat bir şekilde algılayabilirsiniz.
Unutmayın, bu bir illüzyon sanatı ve eğer karşınızdaki kişi sizin saygıyla izlemiyorsa bırakın hiç ona yapmayın. Hiç gerek yok diye düşünüyorum. Zaten o sanata saygısı yoktur.
Kesinlikle.
Arkadaşlar 100.000 abone olduk biliyorsunuz, artık 100.000 özel videomuzda çok yakında sizler için gelecek. Çok manyak bir video düşünüyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.